Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere çalmış olduğum bu eseri vermeye çalışacağım. Bu çaldığım tarzda çalacağız. Tel geçişleri yaparak çalacağız arkadaşlar. Fikrimin İnce Gülü. Birçoğunuz dinlemişsinizdir eseri. Dinlemeyen arkadaşlarımız girip değişik kaynaklardan kulak aşinalığı açısından eseri dinleyebilirler. Re karar çaldık arkadaşlar. Alt telimiz Si sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sizler için yeni çalışmalarımız sürekli olacak inşallah. Bunu sık sık hatırlatıyoruz arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak da bu en yeni çalışmalarımıza anında ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi eseri çok ayrıntıya detaya girmeden vermeye çalışacağım. Orta seviye geçişleri yaptığımız için orta seviye çalan arkadaşlarımız anlatacağım dersi zaten anlayacaklardır. Şayet bazı arkadaşlarımız izlemelerine rağmen bu eseri çalamıyorlarsa seviyeleri düşük demektir. Seviyesi düşük olan arkadaşlarımız da daha önceki videolarımızı izleyerek kendilerini geliştirebilirler. Bunları sık sık hatırlatıyorum. Hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Evet. Şimdi eseri nasıl çaldık bakalım. Öncelikle eser 3/4'lük bir eser. Eserin ölçüsünü, mızrap yürüyüşünü ifade etmek gerekirse şöyle. Yani vur, üst alt, üst alt şeklinde gidiyor arkadaşlar. Es, üst alt, üst alt da diyebiliriz. Evet. Şimdi eseri nasıl çaldık bakalım.
Do re'den başlarız. Do re birer vuruş mi bemolü fa'ya çarptırarak alabiliriz burada. Evet. Mi mi re. Do re mi mi re. Evet. Do re mi mi re. Bu do re mi mi re. Bunu yaptıktan sonra ölçünün eksik kalmaması açısından ya da orada beklememek açısından ve eserin daha akıcı olması açısından şöyle orta tel es verip alt teli çekebiliriz. Tekrar aynısını, yani S V S V yapabiliriz. Özetlemek gerekirse evet, S V S V. Bakın buraya dikkat edin. Sonunda eserin daha akıcı olması için bu şekilde bir teknik kullanabiliriz. Bakın sonlarda S V S V yapıyoruz. Sanırım bura anlaşıldı. Do, re, mi, mi, re, S, V, S, V, do, re, mi, mi, re, S, V, S, V. Hemen ardından şöyle bir geçiş var arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı nasıl yaparız? Re, do, si, la, sol, la, si bemol, la, sol, tekrar la. Yani re, do, si, la, sol, la. Burayı şuradan da alabiliriz. Yukarıdaki re ve do'dan. Evet. Re, do, si, la, sol, la. Hemen ardından alt tel fa'dan tekrar sol, la'ya çıkarız. Fa, sol, la, yani fa, sol, la birleştirdiğimiz zaman ya da buradan iki yerde kullanabiliriz. Yani tekrar fa'dan devam ettiğimizde yani fa, mi, fa, mi, re, tekrar re'ye vurduğumuzda yine es, re, es, re ekleyebiliriz. Yani gibi. Evet. Fa, mi, fa, mi, re, re, es, re, es, re gibi birleştirdiğimiz zaman yani re, do, si, la, sol, la, fa, sol, la, fa, mi, fa, mi, re, re, es, re, es, re. Sanırım bura anlaşılmıştır. Şimdi bunu çaldıktan sonra söz kısımlarına geçtiğimiz zaman eserin bunu yapabiliriz. Do, re, re yapıp yine es, re, es, re yaparız. Sonrasında do, re, mi, mi, re, es, re, es, re. Sonrasında da yani do, re, mi ya da yine çarptırırız. Do, re, mi, mi, re, do. Bu kez do'yu çekeriz. Özetlemek gerekirse burada 3 tane çalım yaptık. Yani önce Bunu yaparız. Birincide do, re, re, es, re, es, re. İkincide do, re, mi, mi, re, es, re, es, re. Üçüncüde do, re, mi, mi, re, do yapıp hemen bunu yaparız. Yani do, re, do, si, si, la, si. Es, re tekniği de burada şöyle orta telde do'nun olduğu yer fa'ya basarız. Şurada da si bemol. Yine orta tel ve alt teli şöyle bu şekilde bu teknikle çalabiliriz. Yani do, re, do, si, si, la, si. Evet, do, re, do, si, si. Boş tel la'ya çıkıp tekrar burada si bemole döneriz. Şöyle de orta tel fa'yı basarak bunu yaparız. Hemen ardından si, do, la, si, do, la, sol. Si, do, la, si, do, la, sol. Evet. Hemen sonrasında böyle bir geçiş var. Sol, fa, evet, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re yaparız. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Tekrar alalım. Evet. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Hemen sonrasında da re, mi, mi, fa, re, mi, do. Mızrap vuruşlarına dikkat edin. Yani re, mi, mi, fa, re, mi, do. Evet, tekrar alalım. Ve sonrasında da fa, mi, fa, mi, re, re. Fa, mi, fa, mi, re, re. Yine es, re, es, re ekleyebiliriz. Gibi. Sanırım baştan sona eser anlaşılmıştır. Şimdi bir özetleme yapalım arkadaşlar. Birincide burayı iki sefer yapıp burayı yaptık ya da burayı şuradan alabiliriz. Söz kısmına geçtiğimizde ne yaptık? Bunu ve bunu ve sonrasında ve sonra evet, burada si do la si do la sol ve sonrasında sol fa sol la sol fa mi re. Hemen sonrasında da Evet. Re, mi, mi, fa, re, mi, do ve fa, mi, fa, mi, re, re yapıp es, re, es, re yine bitiririz. Sanırım baştan sona eser tüm hatlarıyla anlaşılmıştır. Bunları bölüm bölüm çalışmanızı tavsiye ederim. Bu esere bu şekilde çalıma bir egzersiz gözüyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu egzersiz olarak, tel geçişi olarak kabul ederek eseri bu şekilde çalışabilirsiniz. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açmayı, videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sizler için her fırsatta yeni videolar inşallah yayınlayacağız. Destek verdiğiniz sürece bu videoların devamı gelecek. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.